Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 29 Ocak 2024 Pazartesi ve akşam yarışlarında Şili'de Club Hipico'dayız arkadaşlar. Evet, Club Hipico'da oradaki 9. koşuyla beraber başlayan, yani toplamda 18 koşu var zaten. Oradaki 9. koşuyla başlayan bir yarış günü bizim için. 22.15'te handikap 4 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Evet, 7'li plase için 8 numaralı El Calbucano, 9 numaralı Angelina de Rivilo, 11 numaralı Cosa de Locos, 2 numaralı Notorious Lover ve 3 numaralı Verde Dolar. 8, 9, 11, 2, 3 diyoruz bu 7'li plase için arkadaşlar. Bu kadar at yazmamız gerekiyor. Evet, ikinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor arkadaşlar. Handikap 4 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Altılı ganyan başlıyor. Burada biz bir risk alacağız. Bir numara Bambo Lucas banko atacağız. Evet, burada bu safkanın bir numarayı banko atacağız arkadaşlar. Güne banko ile başlıyoruz. Var da tabii ki bankolarımız, alternatiflerimiz. Üçüncü koşu meydan erkek. 3 yaşlı İngilizler. <clears throat> Altılı ganyan ikinci ayağı ve 3 yaşlı hepsi safkanlar gördüğünüz gibi. Gene müthiş ikramiyeler var. 6.000 dolar, 1000 dolar falan. Fena değil aslında. En azından Malezya gibi değil. Evet arkadaşlar burada baktığımız zaman önceliğimiz bizim 12 numaralı El Golazo ilk atımız. İkinci atımız 3 numaralı Lone White. 1 numaralı Suricata Excavator yavrusu Suricata ve 8 numaralı Şokolat Bitter. 12, 3, 1 ve 8 diyoruz arkadaşlar buraya. Yani AGF oranlarına göre sizler de tabii gerekli düzeltmeleri yaparsınız burada. Ne olursa olsun. Dördüncü koşu handikap 4 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Çim pist koşusu yalnız bu. Bu arada onu da söyleyeyim size. Evet, burada 12 numaralı Griezmann Alternatif Banko. Bu safkanı düşürürsek eğer ne olur? 3 numaralı Miami Rador, 2 numaralı So Kiss Me, 1 numaralı Soy Bushido. Evet. Ve son olarak da 6 numaralı Will Turner. 12 alternatif banko, 3, 2, 1 ve 6 diyoruz buraya.
Beşinci koşu handikap 4 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, zor bir koşu arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 9 yaşında olan safkanlar bile var. Evet, burada ilk atımız 11 numaralı Çiki Çilo. Çi Çilo. Artık nasıl okunuyorsa bu. İkinci atımız 4 numaralı Quixote. 5 numaralı Tatanga. Benjamin Sancho. Sancho Pancha. Evet. 2 numaralı Jarl. 8 numaralı Kontuti. Arkadaşlar sürprizde dileyenler bu 9 numara, 9 yaşlı 9 numara. 9 yaşı arkadaşlar atı da yazsın. Burada Siete Mantas. 13 numara. 11, 4, 5, 2, 8 ve artı 13'ü bakın arkadaşlar AGF oranına göre. Yani sürprizde düşünebilirsiniz. Bomboş bir kilosu var. Evet. Ama bu atlar yani 11, 4, 5, 2, 8 ve 13'ü mutlaka yazalım. Yazmaya çalışalım. 6. koşu handikap 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar bu ayakta biraz karışık ama yine de bu ayakta da bir fikrimiz var. İlk atımız 6 numaralı Muy Solo Akui. 4 numaralı Bocornosa. Evet. 13 numaralı Semper Altum. O jockey isimlerini söylemiyorum çünkü gerek yok arkadaşlar. 3 numaralı Peso Dorado. Ve son olarak 1 numaralı Ironside. Bunu hatırlıyoruz zaten. 10 gün evvel de vardı burada. Ironside 1 numara. 6, 4, 13, 3 ve 1. Son koşuya geçtik arkadaşlar. Son koşu. Evet, yani burada bir alternatif bankomuz var ama bilemiyorum tabii. 7. koşu handikap 4 yukarı İngilizler 1400 başlığımız böyle yani. Evet arkadaşlar burada Giocatore burada Competitive Age yavrusu bakın gördüğünüz gibi. Evet 10 bin alternatif banko bu safkan. Yani tabii ne kadar güvenebiliriz bilemiyorum. Burada 5 numara Taisi yine rakip noktasında.
Yukarıda 1 numaralı Time to Drink ve 2 numaralı Prosaccio arkadaşlar, ayrımsız, bunları da yazacaksınız eğer. Yazılmalı. Evet. Ve son olarak 9 numaralı Extrovertita Ivan Nicolas Vargas Rodriguez Oscar Master Craftsman yavrusu. 9 numara. 11 Alternatif Banko 5, 1, 2 ve 9 numaralı safkanlar burada gelebilir arkadaşlar diyoruz. Tabii bu yani devire gider yani bu. Acayip enteresan arkadaşlar bir durum var burada. Evet, bakalım bugün başka işte Cagnes Sürmer zaten yayında şu anda. Club Hipico başka da olduğunu zannetmiyorum. Bugün zannedersem 5 tane yarış geçecek TJK. Philadelphia ile ilgili çalışmamız da var. Orada da Philadelphia'da da arkadaşlar teklerimiz var. 3 tane bankomuz var Philadelphia'da. Özellikle birinci altılı biraz cazip duruyor. Philadelphia'da aklınızda bulunsun. Evet, Premium Star üyelerimize veriyoruz arkadaşlar. Son dakika şablonu içerisinde onu da. Club Hipico ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Tüm takipçilerimize güzel bir hafta diliyorum. Herkese güzel bir akşam diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.